Merhabalar. Bu yıl ilk defa Paris'te düzenlenen Avrupa'nın en büyük, dünyanın da önde gelen savunma fuarlarından Eurosatory'e CTech olarak katıldık. Ee, oldukça güzel bir fuar. Burada oldukça yoğun bir katılım var. bin altı yüz civarında e, uluslararası savunma sanayii firması bu fuara katılım gösteriyor. Türkiye'den de yine oldukça önemli bir katılım var. ellinin üzerinde şirket Türkiye'den bu fuara katıldı. İlk defa katılmamıza rağmen bu fuarda önemli bir takım görüşmeler ve fırsatları ele aldık. Bunun tabii en temel faktörlerinden bir tanesi CTech'in artan ürün gamı ve bununla ilişkili senaryolar, fırsatların ortaya çıkması. Bizim için güzel bir fuar oluyor. Ümit ediyorum ki bu fuardan dönüşte yeni yeni bazı imkanların, satış imkanlarını ele alacağız. Bu fuarda özellikle CTech'in kesintisiz haberleşme için geliştirmiş olduğu Scopus ürünü üzerinde bayağı bir durduk. Scopus aslında gelişen ihtiyaçlara binaen, örneğin insansız araçlarda kesintisiz ve nitelikli haberleşmeyi sağlamak üzere CTech'in geliştirdiği bir ürün, çözüm. Bu çözümde örneğin bir e, insansız kara aracı üzerinde yer alan G S M haberleşmesi, e, ufuk hattı haberleşmesi ve uydu haberleşmesini e, tek bir kanal gibi kullanmak söz konusu oluyor. Bunun biz çeşitli örneklerini zaten e, yaşıyoruz e, ve çeşitli müşterilerimize bunu sunuyoruz. Scopus'ta burada Eurosatory'de yaptığımız görüşmelerde oldukça ilgi çeken bir çözüm olarak ortaya çıktı. Bildiğiniz gibi haberleşmede sür-, süreklilik, sürdürülebilirlik önemli bir özellik. Haberleşmenin önemi her zaman daha da artıyor ve bunun bu tür platformlarda kesintisiz olarak gerçekleşmesi ancak bazı yeni teknolojilerin, ürünlerin devreye girmesiyle söz konusu. İşte Scopus kullanıcılara bu imkanı sağlıyor. Birden fazla hattı tek bir hat gibi kullandırarak bu hatların bütün imkanlarını hem band genişliğini arttırarak hem de e, haberleşmenin sürdürülebilirliğini sağlayacak şekilde sağlıyor. Bununla birlikte bizim bu fuarda özellikle üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi CTech'in uydu haberleşmesinde artan etkinliği içinde ve ürün gamı içinde orta irtifa uydulara uygun ürün ve çözümleri değerlendirmek oldu. Birçok e, konvansiyonel sistem aslında geo orbitleri, yani yörüngeleri kullanıyor ki onlar otuz altı bin kilometrede. Düşük yörünge uydular ise L E O olarak onlar da yaklaşık bin bin beş yüz kilometreye kadar olan uydular. Halbuki bu geçtiğimiz yıllarda yeni servisler ortaya çıktı. Bunlara genel olarak M E O servisleri diyoruz, Medium Earth Orbitlerde. Bunlar da iki bin kilometre ile geo orbitleri arasında yer alıyorlar. Düşük gecikme sağlıyorlar. Bizim terminallerimizi de bunlarla uyumlu hale getirerek bunların düşük gecikmeli, çok daha etkin uydu haberleşmesini e, uygun terminallerle müşterilere e, sunmamız söz konusu. Bu fuar vesilesiyle de bunlarla ilgili de önemli görüşmelere, önemli fırsatlara yapmaya ve bulmaya imkanı bulduk, gerçekleştirdik. Yine diğer, diğer bir husus olarak uydu haberleşmesine olan ilginin arttığını gözlemledik. Ee, uydu haberleşmesi stratejik haberleşme imkanı olarak ve artan dünyadaki çeşitli e, operasyonel senaryolara hitap eden uzun menzilli ufuk, öte, ufuk ötesi haberleşme imkanı olarak önemini daha da arttırıyor. E, bunun geçenlerde yaşadığımız yine ülkemizin e, yakınında e, İran'da yaşanan insansız hava aracıyla Akıncı'nın e, yerini tespit ettiği e, kazanın e, e, uygulamasında gördük. E, insansız hava araçlarında uydu haberleşmesi bazı özellikle görevlerde olmazsa olmaz. Bu çok güzel bir örnek oldu. CTech olarak biliyorsunuz uzun yıllardan beri e, Anka serisi insansız hava araçlarının uydu haberleşmesini sağlıyoruz. E, bu vesileyle aslında uydu haberleşmesinin ne kadar kritik olduğu e, bir daha ortaya konulmuş oldu. Bu fuarda da birçok e, ilgi gördük bu alanda uydu haberleşmesiyle ilgili uluslararası müşteriler ve iş ortakları bizleri ziyaret etti. Bizlerin ziyaret, bizlerin onları ziyareti söz konusu oldu. İnşallah bundan sonra bu faaliyetlerimizi artarak devam ettireceğiz.